Halil Recber Piyasa'dan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Evet, piyasalarda son durum nedir? Bunu yorumlayacağım ama önce tabii ki videomuza bir beğenide bulunursanız detaylı bilgilere hemen geçeceğim. Tabii eğitimlerim devam ediyor biliyorsunuz. Özel eğitim kendinize yapacağınız finansal piyasalardaki en iyi yatırımlardan bir tanesi diyebilirim. Canlı yayınlar ve aynı zamanda kendi başınıza çalışacağınız dersler ve her gün düzenli bir şekilde tüm piyasalara dair çalışmalar. Bu süreyi kendinize belirleyebiliyorsunuz. Özel eğitimde veya internet eğitimi üzerinden de detaylı bilgileri sayfamdan ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle e, endeksle ilgili bir yorum yapalım. Sonra Koç grubu hisseler birçok kişinin dikkatini çekmiştir tabii ki. Yaklaşık e, üç aydır endeksin altında kalmasının ötesinde bir düşüş trendinde olduğunu görüyoruz. Ve bunu ben e, işte iki buçuk üç ay önce her gün yaptığım yayınlarda özellikle dikkat çektiğim noktalardan bir tanesiydi. Koç hisselerinde gerçekten bu geri çekilmenin ne olduğunu birlikte burada yorumlayalım. Tabii her gün yaptığım yorumlardan bahsediyorum. Yani gümüş, altın, petrol, hisse senetleri, endeksler, pariteler, emtialar her gün detaylı bir şekilde sizlerle bu çalışmaları yapıp paylaşıyorum ve e, eğer siz de bu çalışmaları her gün görmek ister, aynı zamanda tekniği, sistemi, yöntemi, oyun planlarını öğrenmek isterseniz dediğim gibi özel eğitim, internet eğitimi üzerinden detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen dönüyorum. Bakın burada önemli noktalardan bir tanesi. Nisan ayından önce seçime yönelik bir beklenti vardı ki borsa Şubat, Mart, Nisan'ın ilk gününe kadar yatay bir bantta seyretti ve Nisan'la birlikte ciddi yaşanan bir ralli. Nisan'ın başından itibaren gördüğümüz bu süreçte benim yıllar önce yaptığım istatistiklerden bir tanesi, borsa Nisan aylarında e, genelde rekor kırma eğiliminde oluyor ki geneldeyi bir istatistiğe çevirecek olursak otuz sekiz yıllık borsa tarihinde on altı defa borsa Nisan aylarında Türk, Türk lirası bazında rekor kırmıştır. Bunu bir not olarak düşebilirsiniz. Ben yıllardır yapıyorum bu çalışmaları. Halil Recber YouTube'da da zaten bunun detaylarını sorup yani şuradan Halil Recber YouTube'a girip şuradan yazıp detaylarını alabilirsiniz değerli arkadaşlar. Öğrenebilirsiniz. Ne sormak istiyorsunuz orada var. Ciddi bir istatistik kaynağı olarak görebilirsiniz. Yılbaşından bu yana borsa yüzde ellinin üzerinde bir yüzde ellilik bir prim söz konusu. Ee, Nisan'dan bu yana ise dönüp baktığımızda şöyle hemen alıyoruz. Nisan ayından bu yana da neredeyse borsanın yükselişi yüzde yirmi yedi. Şimdi ben tabii borsa ile ilgili çok e, zaman zaman çok olumsuz olduğum zamanlar oldu. Bu olumsuz olduğum zamanlar bazen erken haber verdim. Uzunca bir süre mesela geçen yılın e, Eylül'ü ile e, Kasım Aralığı, Aralığın son gününe kadar olan süreçte ciddi bir düzeltme yaşadık ki bu düzeltmede dahi borsada ciddi hisse senetleri düştüğünü gördük. Ama ben genelde yaptığım e, stratejilerden, oyun planlarından bir tanesini şimdi burada tekrar bahsedeceğim. Borsa yükselirken de ben olumsuz olduğum dönemlerde borsa düşse de düşmeyebilecek hisseler. Borsa yükselirken endeksten daha fazla yükselecek hisseler. Bunların yöntemlerini zaten sizlerle paylaşıyorum. Her gün yaptığım çalışmalarda birçok arkadaşım görüyor, biliyor ki ne kadar başarılı olduğumuzu hisse senetlerinde burada görebiliyorsunuz. Sektör olarak da bahsetmiş olduğum çalışmalar bu noktada var. Şimdi şöyle dönmek istiyorum. Evet, son e, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Temmuz'un sonuna yaklaşıyoruz diyelim. Yaklaşık bu dört ayda borsada, neredeyse yaklaşık bir ay borsada istikrarlı bir yükseliş görüyoruz. Hatta son e, yani üç haftada şunu e, eğitim grubunda paylaştım. Günlük yapmış olduğum çalışmalarda e, borsanın kredi notu açıklanırken eğer borsa bir pozitif hareket içindeyse olumlu beklentinin fiyatlandığını e, sık sık ifade ediyordum. Ama bu olumlu beklentiden sonra, daha doğrusu kredi notu değerlemesi bittikten sonra borsada bir kar realizasyonu ne zaman geliyor? kırk sekiz saat içinde geliyor. Yani biz bu noktadan itibaren on bir buçuk gibi bir hedefimiz vardı yüz günlük, yüz endekste pardon. Buraya yaklaşıyoruz. Belki birkaç gün içinde bu hareketi yaptıktan sonra bir kar realizasyonu normal olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü iki bin on üç, iki bin on bir, iki bin dokuz, iki bin on bu yıllarda kredi derecelendirme şirketlerinin Türkiye ile ilgili yapmış olduğu değerlendirmelerin sonunda, öncesinde ve sonundaki istatistikler bunu gösteriyor. Yani pozitif haber önceden kredi notu değerlendirilmeden önce piyasada fiyatlanıyor. Haber geldikten kırk sekiz saat sonra bir kar realizasyonu geliyor. Bunu göreceğiz birkaç gün içinde. Ama şunu söylemek istiyorum. Şimdi bakın, borsa yükselirken birçok arkadaşımız, ben bunu uyarıyorum. Bununla ilgili de bir video yaptım. Yani yıllardır yapıyorum bu videoları ama şöyle e, bir not düşerek yapmıştım. Borsa e, acaba borsada yükselirken Sizin hisseniz yükselebiliyor mu? Ee, sizin hisseniz endeks üzeri getiri sağlayabiliyor mu? Bunlar önemli noktalardı ki burada e, değindiğim bayağı bir detaylı çalışma vardı. Ve bu çalışmaları da e, burada görebilirsiniz. Yani şunu söylemek istiyorum. Borsa yükselirken siz endeksten fazla getiri sağlayabiliyor musunuz? Borsa düşerken yükselebilecek hisseleri bulabiliyor musunuz? Bunun da sistemini, yöntemini, mantığını ben anlatıyorum zaten sizlere. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Mesela son e, dönemde bakın endeks yükselirken neden Koç grubu hisseler? Mesela Koç Holding. Bakın tamam e, yılbaşından bu yana yükseliyor ama bakın hemen bir karşılaştırma yapacağız. Endeksle karşılaştırma yapıyorum. Gördüğünüz gibi Mayıs'tan itibaren Koç Holding endekse göre neredeyse, tamam endeks yükseliyor ama Koç Holding endekse göre yüzde on sekiz aşağıda. Bunu T L bazında o zirveden aldığımızda, şu zirveden aldığımızda bakın endeks neredeyse yüzde yirmi yükseldi son iki ayda. Ama bakın burada yüzde on beş düşmüş Koç Holding. Koç Holding'den neden uzak durun diyorum? Şu zirveler görüldüğü günden itibaren. Çünkü endekse göre hisseler daha kötü olmaya başladı. Bu işareti verdik. Mesela en kötü halkalardan bir tanesi Türk Traktör'dü arkadaşlar. Bakın. Türk Traktör. Bakar mısınız? Neredeyse geçen yıl Eylül'den beri ciddi bir zayıflama süreci var. Ve son aylarda da çok fazlasıyla negatif bir tablodan bahsediyorum. Bakın şöyle ki çok önemli bir e, şirkettir. Koç grubu hisselerinde. yüzde otuz endeksin altında kalmış. T L bazında bakın T L bazında daha önceki Eylül ayı zirvesini gördükten sonra görüyorsunuz ciddi bir düşüş var. Yani şunu söylemek istiyorum. Koç grubu hisselerde mesela Toaso son dönemde Toaso'da da bir geri çekilmeden bahsediyoruz. Endeks giderken Tofaş'ta bir geri çekilme var. Bakın endeks bazında ne kadar aşağı olduğunu görüyoruz. Bunun yanında Yapı Kredi Bankası. Bakın Yapı Kredi Bankası endekse göre bakın değerli arkadaşlar yaklaşık sekiz on haftadır neredeyse endekse göre yüzde yirmi bir aşağıda. Ki X bankacılık bakın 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 çok önemli nokta. Bankacılık bankacılık endeksi endekse göre paralel giderken, endekse göre iyi giderken hatta, ama neden Yapı Kredi düşüyor o zaman? Bakın bunları bunların hepsini oyun planında anlatıyorum. Mantığını söylüyorum. Bu hisseden uzak dur. Bu hisseden güçlü. Bu hisse çok güçlü. Endeks üzeri getiri sağlayabilir gibi. Endeks düşerken de yükselebilecek hisseler mantığıyla gidiyoruz tabii ki. Şimdi bakın burada aynı zamanda Koç'un amiral gemisi hangisi? Tüpraş. Arkadaşlar Tüpraş'ı neredeyse Ne zamandır uzak durun diyoruz? Bakar mısınız? Bakar mısınız değerli arkadaşlar? Tüpraş çok uzun bir süredir aslında prim yapmıyor. Yani geçen yıl e, endekse göre prim yapmıyor tabii ki. Ama e, Mayıs'ın başından bu yana bakın Tüpraş bezdirdi değil mi? yüzde otuz aşağıda. Bunun ötesinde Otokar görece biraz daha iyiydi. Bakın görece biraz daha iyiydi insan ama bu ayın başından itibaren burada da ciddi bir geri çekilme görüyoruz. Endekse göre ne kadar zayıf olduğunu görüyoruz. Ve Ford Oto. Tabii ki Ford Oto yine e, amiral gemilerinden bir tanesi diyelim. Koç'un. Bakar mısınız? Neredeyse Mart'tan beri endekse göre yüzde yirmi yedi aşağıda. Bu ne demek? Evet, bu endeks yükselirken Koç grubu hisseler yükselmiyor, hatta aralarında negatife dönenler dahi var. Bunlardan bir tanesi dediğim gibi Türk Traktör. T L bazında dönüp baktığımızda bakın değerli arkadaşlar neredeyse Nisan'daki seviyesinin altında. Bakın Nisan'daki seviyesinin altına gelmiş durumda ki endeks ne yapmıştı? Endeks Nisan'daki seviyesinden baktığımızda şöyle yirmi dokuz Mart'tan bugüne gelene kadar ki baktığımız süreçte ne oldu? yüzde yirmi iki primli. Bakın endeks yükselirken bu hisseler düşüyor. Bunlara da her gün günlük çalışmalarda dikkat çekiyorum. Mesela son dönemde Koç grubu hisselerin e, Arçelik. Mesela Arçelik çok uzunca bir süredir endekse göre en zayıf halkalardan bir tanesi, bakar mısınız? Yani iki yıldır neredeyse iki buçuk yıldır endeksin altında kalıyor. Yani bir türlü endeksi yakalayamıyor. T L bazında prim yapsa ne olur ki? T L bazında yapabilir ama endeks bazında yapamadığı sürece sıkıntı var. Neden? Çünkü endeks yükseliyor. Senin hissen, şimdi endeks yükselirken endeks enflasyon ayarında yükselebiliyor. O da TÜİK'in ayarındaki bir enflasyonda yükseliyor endeks. Ee, buradan yola çıkacak olursak onu bile yakalayamadığına göre almış olduğunuz hisse ciddi zarar yazabiliyor. Ben e, yedi sekiz ay önce şundan bahsettim. Endeksle ilgili beklentim kötüyken birçok arkadaş tabii ki bunu e, bak endeks düşmüyor dese de benim şöyle bir tezim vardı değerli arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. otuz altı otuz yedi yıllık tecrübe konuşuyor. Yani bunu söylemek zorundayım. Borsa değerli arkadaşlar yükselirken, bakın borsa yükselirken sizin aldığınız hisse borsanın endeksin yükselişi kadar yükseliyor mu? Bu çok ama çok önemli bir nokta. Eğer sizin almış olduğunuz hisse endeks kadar yükselmiyorsa hele enflasyonist bir ortamda zarardasınız demektir. Ama almış olduğunuz hisse endeksin üzerinde getiri sağlıyorsa çok iyi, kârdasınız demektir. Ya da en azından paranızı korudunuz demektir. Şimdi buradan yola çıkarak değerli arkadaşlar şunu söyledim. Yani belki dokuz on ay önce endekse düzeltme beklediğim o dönemde, düzeltme olduğu o dönemde. Arkadaşlar çok ciddi, dikkatli olmalısınız. İyi bir oyun planınız olmalı. Endekse göre almış olduğunuz hissenin durumu nedir? Buna göre de ben size şunu söylüyorum dedim. Borsa yatırımcılarının, bakın tam neredeyse on ay önce, dokuz ay önce, dokuz on ay önce borsa yatırımcılarının yüzde doksanı maalesef endeksin altında kalacak hisseleri, bakın net vurgulayarak bundan bahsediyorum. Ve maalesef birçok kişi de para kaybedecek. Bir sabır testiyle test edilecek borsada. Bunun, bunu söyledikten sonra bakın neler oldu borsada. Şöyle bir hisselere bakalım. Benim mesela güçlü gördüğüm hisseler de var burada tabii, bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi endeks az yükselir. Düşüş dönemlerinde sizin endeksin, sizin hisseniz endeks yüzde on düşüyorsa sizin hisseniz yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk düşecektir. Buna dikkat edin diyerek çok fazlasıyla uyarıda bulundum. Ben, ben de şunu isterim. Almış olduğum hisse sürekli yükselsin. Ama böyle bir dünya yok. Ben bu gerçekleri söylediğim için hisse senetçi yatırımcılar arkadaşlar beni pek sevmiyorlar. Ha, çok doğal olarak belki daimi boğa olan tipler, uzman tipler bazıları. E, biliyorum ki e, sonuçta her zaman borsanın yükselişi üzerine oynuyorlar. Onların da ne kadar terste kaldığını, ne kadar yanlış yaptıklarını görüyoruz, duyuyoruz, biliyoruz, takip de ediyoruz. Sonuç itibariyle kimse beni ilgilendirmiyor tabii ki ama şunu söyleyeyim, takipten kastım da şu. Ee, gerçekten bu işi biliyorlar mı? yüz bin tane, iki yüz bin tane, üç yüz bin, beş yüz bin tane izleyicisi olan burada pekala tabiri caizse, tabirim mazur görün, tırışkadan hisseleri yazıp çok rahat spekülatif, manipülatif hareketler yapabiliyor, yapabilir. Bunu zaten borsanın doğasında var. Bunların ayrışmasını, bunların ayrışmasını, bunların e, farkını anlamanız gerekir. Onun için bu tuzaklara düşmeyin. Onun için şöyle söylüyorum. Borsadaki hisse senetlerinin yüzde doksanı, yüzde seksen beşi endeks yükselirken yükselmedi, hatta ciddi zararlar yazdı.
Ben güçlü güçlü olduğunu söylediğim endeks düşse de düşmeyecek. Bakın ben kar realizasyonu bekliyorum. Dediğim dönemler kar realizasyonu olmuştur. Beklediğimin üstünde gitmiştir borsa. Ama yine de şunu söyledim. Bakın benim şöyle söyleyeceğim şu hisseler her daim para kazandırma potansiyeli çok yüksek olan hisseler. Her zaman kazandırma ihtimali çok yüksek olan hisseler. Neden böyle söylüyorum? Çünkü ben oyun planımı endeks üzerinden kuruyorum. Mesela en fazla gideceklerden bir tanesi Anadolu Efes. Bakar mısınız arkadaşlar? Bakın endeks yükseliyor değil mi son bir yıldır? Efes'e bakın. Bu durum şunu gösteriyor. Son iki yıldır endekse göre Efes yüzde iki yüz üç prim yapmış. Agol yani Anadolu grubu. Bakın endekse göre ciddi prim yapmış. Coca-Cola endekse göre bakın değerli arkadaşlar son iki yıla bakın. Endekse göre yüzde yüz otuz prim yapmış. Birçok hisseyi ben burada paylaşıyorum. B İ M endeksin üzerinde ciddi prim yapan hisselerin başında geliyor. Bakın Migros endeksin üzerinde ciddi prim yapan hisseler içinde geliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Endeksten ne kadar güçlü seyrettiklerinden bahsediyorum. Mavi endeksin üzerinde getiri sağlayan her gün günlük yaptığım çalışmalarda bahsetmiş olduğum hisselerden bir tanesi. Son dönemde tepe yaptığını dikkat çekmeye çalışıyorum. Son durumda. Son günlerde özellikle. Bankacılık endeksi iki yıl önce ortada kimse, bakın ortada kimse yokken iki yıl önce bankacılık endeksinin dip yaptığını iki buçuk yıl olmuş tabii ki. Bakın endeks üzeri yüzde doksan getiri neredeyse. Değerli arkadaşlar, bunların hepsini her gün yaptığım çalışmalarda zaten paylaşıyorum. Şunu söylemek istiyorum. Endeks üzeri getiren, yakaladığım, paylaştığım o kadar çok hisse var ki son dönemde Turkcell. Telekom bir dönem çok iyi prim yaptı bakın. Şu dönemi görüyorsunuz. Bunun ötesinde T A V, Ülker mesela benim flash kağıtlardan bir tanesiydi. Ülker görüyorsunuz. Ee, bunları neye göre yapıyoruz? Nasıl anlatıyorum? Mantığını da anlatıyorum. Sistemi de anlatıyorum. Her gün hem ders yapıp hem mantığını anlatarak yolumuza devam ediyoruz. Şimdi endeks üzeri getiriden bahsediyorum. Şimdi size bakın şöyle ayarlar, döngü sembolleri diyeceğim. Şimdi bir şey göstereceğim. Bakın şurada tüm hisseleri alıyorum, koyuyorum. Endekse göre bakın son bir yılda biraz önce bahsetmiş olduğum hisseler, bahsettiğim hisselerin hepsi hemen hemen endeksin üzerinde getirdi. Hektaş'ı son iki aydır dip yaptığını düşünüyorum.
Beklediğimden daha zayıf seyretti. Ama dip son üç haftada bir dip çalışması var artık. Burada da toparlama eğiliminde olacaktır. Ereğli mesela. Ereğli bakın Nisan'dan beri artık Ereğli ciddi dip yaptı. Yükseliş başlıyor dedikten sonra görüyorsunuz Ereğli. Ereğli günlük hedef veriyorum. Her gün paylaştığım çalışmaları siz de görebilirsiniz. Ama öncesinde değerli arkadaşlar bakın geçen sene otuz iki otuz dörtlerden itibaren ben Ereğli demeye başladım. Bir dip süreci devam etti. Ama son Nisan'dan sonra artık burada Ereğli dip, bundan sonra hareket başlar dedikten sonra bakın yeni yeni Ereğli toparlamaya başladı ve rekorlar kırmaya başladı. Şimdi bunun ötesinde hemen şöyle geçiyorum. Bakın birçok hisseyi karşılaştıracağız. Son endekse göre mesela Adel endekse göre bir yıla baktığımızda iyi ama pardon bir yıla baktığımızda endekse göre ne kadar zayıf kalmış. Hisse senetlerinin burası çok önemli arkadaşlar. Buraya bir not da yazmak istiyorum. Endeks yükselirken hisselerin yüzde sekseni hatta daha fazlası endeks altında kalır ve birçoğu da zarar yazar. Maalesef bu uyarıyı on ay önce yaptım. Bir, bir yıl öncesinden başlamıştım, yaptım. Dikkatli olun. Elini borsaya sokan kitlenin yüzde doksanı zarar yazacak dedim. Bu oldu mu? Bakın görüyorsunuz mesela. Bu hisse endeksten daha kötü. Borsadaki altı yüz on hissenin neredeyse çoğu, bakın şöyle trendde arkadaşlar, yüzde sekseni neredeyse, yüzde seksen, yüzde doksanı diyebilirim. Ee, böyle bir trendde. Bu ne demek Halil? Ne demek istiyorsun? Evet. Uyarmıştım. Aldığınız hisseyi çok iyi endeksle karşılaştırın. Endekse göre zarar edeceksiniz, zarar edebilirsiniz. Ve birçok kişi de bunu maalesef yaşadı. Bakın dönün görüyorsunuz, bakın sol tarafa bakın. Son duruma bakın. Trend nereye? Onu söylüyorum lütfen. Hızlı hızlı geçeceğim. Sol tarafa bakın, sonra sağ tarafa bakın. Genel trend aşağıya olacak. Peki endeksin durumu nasıldı? Endeksin durumu nasıl? Bakın bu durumda bak T L bazında primli. Ama siz endeksi yakal yani enflasyonu bile yakalayamıyorsunuz burada. Yakalayamazsınız. Bakın endeksin durumu bu. Ama sizin almış olduğunuz hisse Biraz önce gösterdim. Bakın birçoğu görüyorsunuz arkadaşlar. Soldan bakın aşağıya. Genelde zirveler solda olacaktır. Son durum aşağıda olacaktır. Veya şöyle de olabilir. Zirve fiyat yaklaşmıştır ama yine endekse göre zayıftır. Bu gibi durumlar daha kötü olduğunu gösterir. Bakın yüzde doksanını böyle göreceksiniz. Efes mesela benim güçlü gördüğüm kağıtlardan. Bakın ne kadar Afyon endekse göre ne kadar zayıf. Agesa şu an gördüğüm kadarıyla endeksin üzerinde giden ender kağıtlardan bir tanesi. Agol gayet güçlü. Bakın Agrot endeksin ne kadar altında arkadaşlar. Bakın endeksin altında, endeksin altında. Akbank mesela bankacılık sektörü ne demiştik? Olumlu, gayet güzel. Ben zaten uzunca bir süredir Akbank'ı gayet olumlu görüyorum. Bakın Akçansa endeksin altında. Ak Enerji bakın. Son Nisan'dan beri ciddi zayıf ama öncesinde bakın, bakın öncesinde yıllarca zaten kötüydü. Yani şunu demek istiyorum. Öyle size şu hisse uçacak, bu hisse kaçacak. Uzun vade arkadaşlar, uzun vade endeksi bakın. Son yirmi yıla bakın. yirmi beş yıla bakın. Endeksin üzerinde getiri sağlayan hisse sayısı yüzde on beşi geçmez iddia ediyorum. Endeksin üzerinde getiri sağlayan hisse senedi sayısı yüzde on beşi geçmez. Bunu not alın arkadaşlar. Hani uzun vadeli yatırımdı borsa? Endeks kadar getirmiyorsa anlamsız tabii ki. Bakın sol tarafa bakın. Sol tarafa bakın. Sağ tarafa bakın. Bunu özellikle bakın görüyorsunuz hep mesela şu biraz daha iyi Aksa son dönemde zaten iyi gördüğüm kağıtlardan bir tanesiydi. Bakın genelde A K Y O bu güzel. Bakın arkadaşlar genelde sol taraftan bakın. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi hepsini de burada göstermek çok fazla bir şey ifade etmeyecek. Bu neymiş? Anel ama bakın tamam ama gene bir yıl önceki seviyesine neredeyse geliyor. on ay önceki seviyesine geliyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Bazı kağıtlar bunlar T L bazında da biten kağıtlar. Bakın görüyorsunuz. T L bazında da biten kağıtlar. Şimdi anlatmak istediğimi umarım anlatabiliyorum. Anadolu Hayat sigorta sektörü harika gitti. Yani Mart'tan e, Haziran'a kadar mükemmel gitti. Onları da çok iyi yakaladık. Bundan bahsetmek istiyorum. Siz de Anadolu Sigorta bakın mesela gayet iyi gitti. Ama birçoğu bakın arkadaşlar birçoğu endeksin çok ciddi altında. Son bir tane daha göstereyim. Bitirelim. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Aselsan. Ha, bu arada Aselsan'ı ben e, geçen yıl ortalarından itibaren endeks üzeri getiri sağlayabilir. Endeksin üzerinde getiri beklediğim hisseler dedikten sonra bakın tahmin ediyorum herhalde e, şöyle söyleyeyim.
Geçen yıl Mayıs, Nisan Mayıs'ta bahsetmiştim. Bakın yüzde altmış endeksin üzerinde getirmiş. Şu anki durumda bile bakın endeksin yüzde yirmi dört üstünde bir yıllık tabloya baktığınızda. Yani ben eğer bir şey diyorsam, güçlü hissediyorsam o hisse endeksin üzerinde getirmeye e, hazırdır. Onu söyleyebilirim. Son dönemde Turkcell ciddi prim yapmaya başlamıştı. Zaten bir trend vardı. Bakın birçok hisseye bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz Astor. Bu hisseyle çok, bu hisse için çok mücadele verdim. Uzak durun, uzak durun uzunca bir süredir dediğim hisselerden. Yakın dönemde de uzak durmanız gereken bir hisse dedim. Alarko. Bakın arkadaşlar. Alarko'ya bakar mısınız? Yakın dönemden kastım da. Bakın. Görüyor musunuz? Bir yıl, bir buçuk yıldan beri neredeyse Alarko endekse göre ne yapmış? yüzde elli aşağıda. T L bazında bakın. Tamam. Hala T L bazında yüzde kırk sekiz ama iki, bir buçuk yıldır yüzde kırk sekiz. E ne oldu? Bütün enflasyonda aldığını geri vermiş oldu. Dolayısıyla son dönemde yaşanan bu düzeltmeler. Ben şunu söylemek istiyorum. Gelin arkadaşlar eğitimlerime. Tüm detayları zaten günlük piyasa tahminleri çalışmaları yaparak paylaşıyorum. Özel eğitim, internet eğitimi, sınıf eğitimi, tüm detaylara. Zaten siz de aynı görüş açısını benimle yakalıyor olacaksınız. Onu söyleyebilirim. Umarım anlatabilmişimdir. Almış olduğunuz hisseyi çok iyi analiz edin arkadaşlar. İyi bir oyun planınız olması lazım. Böyle değil, bakın böyle bir trendde değil, almış olduğunuz hisse böyle bir trendde olmalı. Böyle bir trendde olmalı. Böyle bir trendde olmalı. Bakın endeks üzeri getiriler nasıl yakalanır? Bunun mantığını, sistemi, yöntemi öğreniyor olacaksınız. Özellikle hisse senetçi arkadaşlara sesleniyorum. Kimseye yem olmayın arkadaşlar. Gelin size tüm detayları, oyun planlarını anlatıyor olacağım. İnternet eğitimi, sınıf eğitimi, tüm detaylara sayfamdan ulaşabilirsiniz. Benim sistemimi, yöntemimi öğrendiğiniz takdirde dünyanın her yerinde, her enstrümanda işlem yapabiliyor olacaksınız. Yabancı E T F'lerde, hisse senetlerinde, endekslerde, paritelerde, emtialarda, kriptolarda, tüm piyasalarda kendiniz karar verebilir noktada olacaksınız. Özel eğitimlerimde özellikle tüm detayları zaten sizlerle paylaşıyor, anlatıyor olacağım. Şimdilik anlatacaklarım bunlar. Gördüğünüz gibi borsadaki hisse senetlerinin yüzde sekseninden fazlası şöyle bir trendde arkadaşlar. Bakın şöyle bir trendde görüyor musunuz? Şuradan alan adama yazık. Veya şöyle o düşüşlerde hala al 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 din. Uzunca bir süredir bakın iki buçuk yıldır neredeyse endekse göre neredeyse endekse göre neredeyse yüzde seksen düşen hisse. Hektaş endekse göre bakın ben yüzde yetmişten itibaren Hektaş'ı önermeye başladım. yüzde seksen yedi. Bakın şimdi nerede? yüzde doksanlara kadar düşmüş. Sasa uzun bir süre, uzun bir süre bu hisselerden uzak dediğim hisselerin başındaydı.
Bakın şu an nerede, yüzde kaç yapmış? Yüzde yetmiş sekiz. Gübre fabrikaları. Gübre fabrikalarında büyük çöküş olmadan önce çok ciddi uyarılarda bulundum. Çöküş geliyor dediğim süreci biliyorsunuz. Diplerde de çok güzel aldık ve çok güzel burada işler yaptık. Son iki hafta önce de dip artık buradan sert bir yükseliş bekliyorum dedim. Eğitim grubunda paylaştım. Bakar mısınız? yüzde otuz. Siz de dediğim gibi gelip bu çalışmalarımı görebilirsiniz. Daha sürprizlerim olacak. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar. Bitcoin, kriptolar, pariteler, emtialar, bunların hepsini görmek istiyorsanız bekliyorum. Sevgiler, saygılar.